Doya doya kar manzarası değil ama olsun. Ben aslen Ardahanlıyım. Tabii bu karların, kışların, tipilerin, ayazların alasını gördük. İlkokulu orada okudum. Sonrasında İzmir'e geçtik. Tabii doğudan bu kadar uçtan uca da nasıl geçtik orası da ayrı bir konu. Kapıyı bir açardık kışın. Karanlık, ışık yok. İçeride bir kürek. Babam sadece kendi çıkabileceği kadar kazardı karı, çıkardı. Sonrasında annem çıkardı. Beraber onlar kapının önünü, avlu kısmını temizlerlerdi. Ve biz o havada, o karda, kışta, o iki metre, üç metre karın arasında okula giderdik. Sadece ben değil tabii ki, herkes giderdi. Çünkü böyle bir kar tatili olayı mümkün değil. Öyle olsa zaten üç ay, dört ay Doğu Anadolu'da kimse okula gidemez. Hatta bir keresinde biz okuldayken, ben onu hatırlamıyorum. Zannediyorum ilkokul birdeyim. Çok fazla tipi esmiş. Babamlar da gelmemişler okula. Tipi esiyor, çocukları öğretmen bırakmaz diye. Böyle düşünmüş. Birçok aile gibi. Sonrasında birkaç kişinin annesi babası gelince öğretmen de hepimizi salmış. Ama kar kış kıyamet. Bir de tipi esiyor. Okul çok uzak değil ama netice itibariyle yollar kapanıyor. Göz gözü görmüyor. Ve küçücük bir çocuk. Ve ben çok çok küçük bir çocuktum. <laughs> Şu anda da selvi boylu al yazmalı değilim ama o zamanlar böyle babamın çizmelerinden hallice. Sonrasında ben tabii çıkmışım ama eve gelememişim. Bir duvarın dibinde çökmüşüm. Allah selamet versin. Halime yenge vardı bizim köyde. Ben hiç hatırlamıyorum. Bunu ablam ve annem babam anlatıyorlar. Halime yengenin çocukları benden büyüktü. O çocukları almaya gelmiş. Onların evi biraz daha uzaktı okuldan. Çocuklarını almaya gelmiş ama bakmış ki ben duvar dibinde öylece sinmiş, ölümü beklerken <laughs> kendi çocuğunu bırakmış, sağ olsun beni almış eve getirmiş. Halime yenge teşekkür ediyorum. Sen olmasaydın belki şu anda <laughs> olay çok farklı olabilirdi. Ayrıca benim canım babacığım, sana da bir kere daha teessüflerimi bildirmek durumundayım. Sen çizmenden daha kısa boylu olan bir çocuğu <laughs> tipi de niye almaya gelmedin acaba? <laughs> Tabii ki şaka yapıyorum. Canım babam sonrasındaki yıllarda bunun bedelini <laughs> öder gibi yıllarca sırtında, kucağında, o karda tipi de beni hastanelere taşıdı. Bazı sağlık problemlerim vardı. O gün gelseydin, beni okuldan alsaydın, ben o karda tipte kalmasaydım <laughs> belki de o bedeller ödenmeyecekti babacığım, bilmiyorum. Neyse ki bizim zamanımızda öyle psikolojinin bozulması, travma falan yoktu. Eğer öyle bir şey olsaydı Karlı havalarda dışarıya çıkamayabilirdim. Kara dokunamayabilirdim. Neyse ki bizim dönemimizde travma diye bir şey yoktu. <laughs> Bunlar bizim için kış, kar sayılmaz. Annemle babam önce evin önünü güzelce temizlerlerdi. Sonra evin damına çıkarlardı. Herkes böyle yapardı. Sonra damdaki karları temizlerlerdi ki çatılar akmasın diye. Tabii o temizledikleri kar bahçe bölümünde kocaman bir dağ gibi olurdu. Üst üste, üst üste, üst üste biriken dağ gibi olurdu. Sonrasında biz ne yapardık? Kardeşlerimle beraber çamaşır leğenine binip kızak gibi hop aşağıya doğru kayardık. Belki şartlar zordu. Ya bizim için eğlenceliydi ama anne babalar için bence aynı şey geçerli değil. Çünkü biz güzelliğini, tadını, romantizmini yaşarken onlar çilesini çekiyorlardı. O karda, kışta, kıyamette bulaşık, çamaşır, yemek, evin diğer işleri, her gün her gün bu evin önünün temizlenmesi biraz çileliydi ama şükürler olsun. Her nimetin bir güzelliği var. Maalesef şu anda öyle bir kar kalmamış. Selametle. Aziz Allah.